Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte havuza gireceğiz. A101'den kocaman bir tane havuz sipariş ettik. Böyle. Biz bunu şimdi şişireceğiz. Sonra sizle birlikte havuza gireceğiz. Arkadaşlar biz şimdi havuzu açtık. Şişireceğiz. Şimdi böyle bir havuzumuz var. Yanında da böyle bir plaj topu yollamışlar. İlk önce bunu açalım. Çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın. Güzelliğine bakın. Sen arkadaşlara göster kutudakini. Evet arkadaşlar kocaman. Hello Kitty'mizi de getirsene. Bizim daha önceden plaj eşyalarımız var böyle. Böyle sesi de çıkıyor buna. Sabah şişirmişler. Bunu şişirmemiz bayağı uzun sürecek galiba. Ama şunun tatlını size göstermem lazım. O kadar güzel ki.
Ama baba.
Şişirince size göstereceğim. Evet arkadaşlar, topumuzda böyle çok güzel Moana var, Ariel var. Adını bilmiyorum ama bunu da çok seviyordum. Disney karakteri. Şimdi sizle birlikte bunu açacağız. Havuzumuzu açacağız. Açıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, havuzumuzun kutusunu açtık. Biz denizi sevdiğimiz için bir de ailecek ortak bir kararımız olarak mavi rengi seçtik. Böyle çıkartıyoruz. Ne var, yardım et. Kutuyu çek. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük.
Anne bak.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bir de şurada asıl tonu var. Böyle kocaman bir havuz.
Yok yok anne.
Böyle kocaman bir havuzumuz oldu arkadaşlar. Biz bunu hemen şişirip geliyoruz. Arkadaşlar ilk katımızı şişirdik. Şimdi geriye kaldı iki kat. Hemen şişirip geliyorum bir kat daha. Arkadaşlar ikinci katı da bitirdim. Böyle gözüküyor. Şimdi geriye kaldı üçüncü kat. Yaşasın. Çok az kaldı. Evet, yukarıya çıkaracağız. Ama havuzumuzun zemininde şurada küçücük bir şey gördük, yırtık gördük. Ama tabii ki de havuzun içinde önemli bir tane bant var. Onu yapıştırınca hemen su geçirmeyen bir bant olduğu için dayanıklı. O yüzden şu anda çok iyi ilerliyoruz. Bir tane kat kaldı, onu da şişirince terasa çıkaracağız. Terasta da havuzumuza gireceğiz. Arkadaşlar üçüncü katı da tamamladığıma göre. Evet, Neval'in Hello Kitty'si düşmüş. Ah. Evet, havuzumuz kocaman, ben tabii ki de tamamladım. Şimdi terasa çıkarmak kaldı. Terasa çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi havuzumuza giriyoruz. Çok güzel. Kardeşimi de alacağım. Gel.
Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Biz burada biraz daha yüzeceğiz. Sizi seviyoruz. Bay bay.